Somer, her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Annem nerede?
İçeride canım. Gelin.
Ah, çok şükür. Korktum oğlum ya. Ah, çok korktum.
Tamam anne, korkacak bir şey yok.
Ne demek korkacak bir şey yok. Nasıl çıktığını gördüm oğlum. Kalp krizi geçiriyordum neredeyse. Tansiyonum yükseldi, başıma ağrılar girdi. Ay, yapma bir daha böyle ya.
Tamam ya, bir şey yapmadım zaten. Yolun yarısından döndük.
Ha, makul olan da bu zaten oğlum. Yani sen böyle adamlar için elini kirletemezsin. Onun yüzünden sana ceza verirler, onu adamdan sayarlar. Değmez. Lütfen. Bir daha yapma böyle şeyler.
Neyse anne tamam. Bir daha o herifin adının bu evde anılmasını istemiyorum.
Oh, çok şükür. Vallahi böyle içime serin sular serpildi. Bravo oğlum. Hadi, hadi sofraya oturalım. Şöyle ağzımızın tadıyla güzelce bir yemeğimizi yiyelim. Hadi. Oh. Oh. Bir daha huzurumuzu bozmayalım rica ederim yani. Böyle serserileri de uzak tutalım evimizden, işimizden.
Sonra.
Aa, Derya kızım hadi git suyu getir.
Kızım ben gelirken suyu getir demedim mi?
Dönüş getirecekti ama.
Annem senden istedi suyu.
Tamam ben getiririm.
Mesut getirir, tamam.
Hadi oğlum bir koşu getir.
Yani bunlar var ya. Getir tabağını. Al, ver sen de. 2 günde yediniz birbirinizi yine değil mi?
Ne oldu çocuklar? Siz yine küs müsünüz?
Derya Dönüş. Derya Dönüş küsüyor hep. Çok küsüyor şu sıra. Dönüş Derya'ya kızdı, Derya da Dönüş'e kızdı.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor Mesut'cum.
Ha, Mesut kaçmaz. Söz verdi Sadık Baba'ya.
Onu demiyorum Mesut. Yani senin de kulağın hep bizde.
Dönüş. Derya dönüşe yapma dedi. Dönüş Derya'ya görüşme dedi.
Kimle görüşmeyecekmiş?
Mesut bilmiyor.
Çünkü uyduruyor Mesut. Değil mi Mesut'cum?
Mesut yalan söylemez ki.
Çocuklar Mesut sizi yanlış anlamıştır. Hadi, hadi uzatmayın da yemeğinizi yiyin hadi. Of, siz devam edin. Alo. Alo. Alo Fatih. Fatih bak eğer sen cevap ver. Bak delirtme beni Fatih.
Al oğlum. Açsana kızım.
Alo.
Heh, alo.
Efendim Serdar.
Derya, az önce arayan bendim. Dönüşle konuşmam lazım acil.
Yarın sabah ben otobüsle gideceğim. Babam bırakacak terminale.
Anladım, tamam kusura bakma yanındalar. Dönüşe bir söyler misin aşağı insin. Bekliyorum bak.
Çok sağ ol düşündüğün için.
Kızım söyle Serdar'a yarın o da gelsin ben ikinizi birlikte götürürüm. Terminale bırakırım.
Bak Serdar duydum babam diyor ki ben ikinizi yarın sabah terminale götürürüm diyor.
Tamam duydum. Sen dediğimi yap.
İyi akşamlar.
Geliyor mu?
Hı hı.
Oynama oğlum. Ye yemeğini. Hadi.
Pul biberi unutmuşuz galiba biz.
Aklınız bir karış havada sofra hazırlıyorsunuz. Pul biber yok, su yok.
Ben getireyim.
Ay tüh!
Tamam.
Tüh tüh tüh. Sakarlığıma bakın. Ben gideyim de tabağımı değiştireyim en iyisi. Geliyorum.
Var yine bunlarda bir şey ama. Dur bakalım. Çıkar.
Niye geldin?
Dönüş konuşacağız. Yarın gidiyorum.
Biliyorum.
Ne yani böyle küs mü ayrılacağız?
Küs değilim ki ben sana.
Oh. Benim dönüşüm bana küsmez ki.
Küs değiliz. Ayrıldık biz.
Ne? Ne ayrılması ya? Ne saçmalıyorsun sen Dönüş?
Serdar, sana beni kaybedersin demiştim. Yememişsin, içmemişsin, anneme söylemişsin hemen. Şimdi sonuçlarına katlanacaksın. Sana zerre güvenim kalmadı benim.
Dönüş sen ciddi misin?
Şaka yapar gibi bir halim mi var?
Senin içindi ya. Her şey senin iyiliğin içindi. Ayrıca ben annene söylemedim. O gelip sordu. Belli ki kadın bir şeyleri fark etmiş. Geldi sıkıştırdı. Ben de mecburen anlatmak zorunda kaldım. Hiç de pişman değilim. Yine olsa yine söylerdim. Annenin bilmesi çok iyi oldu.
Öyle demek. Hala yaptığının arkasındaysan konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Kalmadı demek. Bitti yani öyle mi?
Bitti.
Peki Dönüş. Nasıl istersen. Ama şunu unutma. Sevmek, sevilmek öyle her canın istediğinde bitirip tekrar başlayacağım bir duygu değildir. Kırgınlıklar olur. Tekrar barışırsın. Ama bitti demek başka. Sevgi bitince telafisi olmaz. Hadi kal sağlıcakla.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.